Hoş geldiniz. Ben Samet. Ee, bi- neydi ne diyeceğim? <laughs> Biz adım adım mezuniyete doğru... Siz adım adım, biz adım adım. Ha. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Samet. Biz adım adım mezuniyete doğru yaklaşırken siz de adım adım üniversiteye girmek için şu anda çaba sarf ediyorsunuz. Öncelikle hepinize sınavlarınıza başarılar dilerim. Bildiğiniz gibi şu anda Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde eğitim görmekteyiz ve eğitimimiz bitmek üzere. Ve buradan gitmeden burayla ilgili her şeyi detaylandırdığım bir seriye başladım. Yanımda Doğu Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden Melis İlayda Yeşil var. İlayda'cığım hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Sonunda giriş yapabildim ya. Evet güzelim, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyiyim. Bildiğimiz gibi karantina sürecindeyiz ama burası açıldı saçıldı biraz.
Sen Mimarlık Fakültesindesin.
Evet.
Bugün öğrencilerin Mimarlık Fakültesi ile ilgili en çok merak ettiği on tane soru var. Seninle beraber hazırladık bu soruları.
Evet.
Bugün onları cevaplayacağız. Daha doğrusu sen, sen cevaplayacaksın, ben soracağım.
Hı hı. Yani evet.
Öncelikle bu beş senelik sürecin senin için nasıl geçtiğini kısaca bize bir anlatır mısın sorulara başlamadan önce?
Tabii ki de anlatayım. Ben hazırlık okumadım. Normalde mimarlık fakültesinde hazırlık var. TOEFL'a girmiştim. TOEFL sonucum yet- yeterli olduğu için okulda TOEFL'ı kabul ediyor. Biliyorsunuz dünyanın her yerinde geçerli TOEFL. O yüzden okumadım. Direkt birinci sınıftan başladım. E, dördüncü senem bitiyor. Biraz hüzünlüyüz. Son bir ayım. Yani zor, zor bir bölüm. Fiziksel ve ruhsal olarak zor bir bölüm anlatacağım zaten size de.
Evet.
Ama çok keyifli aynı zamanda da.
Hazırlamış olduğumuz sorulara başlayalım mı o zaman?
Sor bakalım.
İlk olarak bölümün Türkçe mi İngilizce mi?
Hmm.
Onu sormuşlar. Sormadı kimse bu arada. Yani sorabilece- sorabileceğinizi tahmin ediyoruz.
<laughs> Sorulabilecek.
Yani mimarlıkla ilgili sor... Heh.
Ben sordum.
Tamam, Yaren sordu.
Evet, Yaren sordum.
Yaren Taş'tan sormuş, şu anda anons geldi. Evet, rejiden hemen. Mimarlık bölümü Türkçe mi İngilizce mi?
Şöyle söyleyeyim. Mimarlık fakültesi biliyorsunuz iç mimarlık ve mimarlık olarak ayrılıyor.
Ya iç mi dış mı muhabbetini yapacaktım birazdan.
İç mi dış mı? <laughs>
Onun esprisini de yapacağım. Neyse.
Ama ne yapayım? Genel bilgi vereceğim. Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde mimarlık fakültesinin Türkçesi yok.
Tamam.
Sadece İngilizce yüzde yüz. Ama iç mimarlığın hem Türkçesi var hem de İngilizcesi var. Yani ben İngilizce bölümde okuyorum. Ama iç, iç mimarlık tercih edeceklere var Türkçesi.
Yani yüzde yüz. Evet. Diğer bir soru. Bu soruyu ben de merak ediyordum. Mimarlıkla ilgili ya da arkadaşlarım da merak ediyordu. Çizim yeteneği olması lazım mı? Mimarlık bölümüne girebilmek için.
Ha işte geldik o mükemmel <laughs> soruya. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çizim yeteneği, yani çizim işte kalem tutuşunuz, kaleme hakimiyetiniz önemli bir şey.
Ben mesela Cinali bile çizemiyorum.
Ama şimdi şöyle de bir şey var. Bizim çizdiğimiz şeyler o genel bakış açısındaki çizimler değil. Biz teknik çizim çiziyoruz. Ve hani kara kalemi işte atıyorum ne bileyim sulu boyası işte bilmem ne falan, bunlar iyi olan iyi bir mimar, iyi bir çizim yeteneğine sahip olabilir diye bir şey yok.
Hı hı.
Evet, kalem yeteneği, tutuşu önemli ama e, o insanların yarattığı algıyla bunun çok alakası yok. Çünkü bir süreye kadar el çizimiyle gidiyorsun ve sonra bilgisayar ortamında çizmeye başlıyorsun. Bu süreçte de senin çizim yeteneğinin açıkçası çok da bir işe yaramıyor yani.
Yani şöyle, çizim yeteneğinden ziyade daha çok bilgisayar üzerinden grafik yeteneği.
Kesinlikle, yani o da zaten sonradan da açıkçası kazanılabilen bir şey. Teknik çizim yeteneği de sonradan kazanılabilen bir şey. Çünkü ben mimarlığa girdiğimde benim de çizim yeteneğim vardır ama mimari çizim yeteneğim yoktu ki. Hocalar öğretti teknik çizmeyi bize. O yüzden hani bu çok yanlış bir algı açıkçası. Ha, güzel çiziyorsun sen mimar ol. Öyle bir çizdiğimiz bir şey öyle bir şey değil yani bizim.
Bölüm kaç sene?
Bölüm işte bizim bölümümüz beş sene çünkü hazırlık olduğu için. Bazen yurt dışında genel mimarlık, hazırlıksız mimarlık beş sene. Ama Türkiye'de her, her üniversitede Türkçe olduğu sürece dört, İngilizce olduğu sürece beş sene hazırlıkla beraber.
Beşinci soruma geçiyorum. Çok hızlı ilerledik sanki ya.
Böyle bir şeyler sıkıştır araya.
Ee sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Sen biraz kendinden bahset.
Ee, Eskişehirliyim ben.
Nerelisin İlayda?
Eskişehir milliyetçisi bir insanım. Buradan söylemek <laughs> istiyorum. Irkçı değilim ama Eskişehir milliyetçisiyim.
Ha şey dedin, neden Doğu Akdeniz? Hadi onu sorayım bir de. Araya ben sıkıştırdım bu soruyu. Neden Doğu Akdeniz Üniversitesi?
Ay sana bir şey söyleyeyim mi Samet?
Hı.
Benim tercih listemde Doğu Akdeniz Üniversitesi yoktu. Nasıl geldim buraya diye sorarsanız yatay geçişte geldim. Hiçbir bilgim olmadan geldim. Hiçbir e, gerçekten sadece Kıbrıs'la ilgili biraz bilgim vardı.
Lafını böldüm. Genelde insanlar yatay geçişle buradan Türkiye'ye gitmeye çalışıyorken sen buraya geldin değil mi?
Evet. Evet.
Neden?
Beyza yüzünden <laughs> diyorum. Ya şöyle, ben açıkçası Kıbrıs'a tatile gelmiştim ve çok sevdim. Türkiye'den de kaçmak istiyordum. Okulum kapatıldı falan filan olunca.
Hı. Okulun mu kapatıldı?
Evet.
Hangi okul kapattı ya?
İzmir Üniversitesi.
Şey miydi? Fethullahçı mı Üniversitesi? Ha.
Ee, öyle olunca ben de hani Kıbrıs'a geldim, beğendim falan. Aslında mim- <laughs> Aslında mimarlık fakültesini de bilmiyordum nasıl olduğunu.
Alıyoruz arkadaşı hemen ekiple.
Ama e, duyduğum ve hani arkadaşlarımdan dinlediğim kadarıyla açıkçası. Zaten bizim okulu genelde birbirine öneriyorlar. Öyle çok tan yani ne bileyim reklam yapan bir okulumuz olduğunu düşünmüyorum Türkiye'de. Öyle öyle atladım geldim.
Türkiye'de. Bu üniversitenin mi?
Evet.
İşte var, artık var.
Artık var.
Aynen. Samet Yıldız.
O olmalı da bence Doğu Akdeniz'in.
Abone olup videoları beğeniyoruz. Sen başka bir bölümde miydin ya?
Bir mimarlıktaydım yine.
Mim ha, mimarlıktaydın yine.
Yine mimarlı, mimarlığa geldim.
Güzel. Ee, altıncı soruma geçiyorum o zaman. Hatta yedi oldu.
Geç bakalım.
Staj imkanlarınız nasıl?
Huh.
Hu.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Normalde Türkiye'deki bazı okulları biliyorum. Onların iki stajı var ki mimarlıkta da zaten iki staj olur normalde. Ee, şantiye stajı, ofis stajı olarak. Ama bizim okulumuz her şeyi zor yapmayı sevdiği gibi bizim üç tane stajımız var. İlk sene okulda staj yapıyoruz biz. Bir on beş günlük bir süreç var. yirmi günlük hatta.
Hı hı.
Ee, burada inşaat mühendislerinin kullandığı şeyleri öğretiyorlar. İşte eğim hesapları, hocalarla birlikte derslere giriyorsun, çıkıyorsun. Yaz stajı bu.
Ee, işte ne bileyim bir şeyler yap. Yani aslında sana biraz yetenek katmaya çalışıyorlar. Yani hayatı gör. Teknik olarak tamam ama biraz da pratik açıdan bir şeyler katmaya çalışıyorlar. Zorunlu bu arada bu stajda. İkinci sınıf stajı şantiye stajı. Şantiyede geçiyor da bir aylık bir süreç. otuz güne, yirmi yirmi beş güne yakın bir süre. Ee, şantiye stajı yapıyorsunuz. Ee, raporları var. Raporlarını tutuyorsunuz. Geçip kalmanız hocalara bağlı bu arada. Yani raporunuzu beğenmezse bırakırlar. Öyle de acımasız bir fakültemiz var bu konularda.
Yani tüm çıplaklığıyla aslında ele alalım her şeyi. Yani iyi kötü yönlerini
Yani her şeyi anlatayım ben. Anlatayım. Ee, biraz acımasız bir fakültemiz var her anlamda. O yüzden e, bırakabilirler yani. Üçüncü stajımız
ya da başka üniversiteye geçme durumları.
zorlayabilirler.
Evet.
Mesela e, isim vermeyeceğim ama bizim okuldan başka bir okula geçen çok insan var. Yani ha, okulun ismini vermeyeceğim. Çünkü çok zor mimarlık fakültesi. Onu yine ilerleyen sorularda anlatırım da.
Hı hı.
Üçüncü stajımız ofis stajı. O da aynı süre. Ama şey işte biri birinci sınıfta, diğeri ikinci sınıfta, öbürü üçüncü sınıfta. En son işte ofiste çalışıyorsunuz. Staj yapıyorsunuz. Onun da raporunu teslim ediyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Bizim fakültemiz artık geçen seneden itibaren stajlarını bitirmeyene diploma vermiyor. Yani mezun olduktan sonra staj yapma şansınız yok. Öyle bir imkan vardır ya normalde. Hani son sene yapan, bizde öyle bir şey yok.
Aynen.
Eğer sen son stajını yapmadıysan seni dördüncü sınıfa geçirmiyorlar.
Vay be. Yani şey sorayım peki, hani çok zorluyorlar dedin ya.
Hı hı.
Bu sizi bu kadar zorlamanın e, ayrı bir avantajı var mı sizin için? Mimar.
Psikolojik olarak beni çok güçlendirdi. <laughs> Yani eleştiriye karşı, bak çok açık söyleyeyim, eleştiriye karşı artık şeyim yok yani.
Ya
Duvarlarım var ve herkes eleştirebilir, sıkıntı yok. Çünkü o kadar çok eleştiriliyoruz ki birinci sınıftan beri.
ya bir noktada aslında mesleki hayatınızda karşınıza çıkabilecek zorluklara en azından göğüs germeniz için iyi bir.
Ya tabii çünkü bizim bölümümü bili- biliyorlardır. Çok şey bir bölüm. Doğrusu çok olmayan bir bölüm. Herkese göre değişen bir bölüm. O yüzden her kafadan bir ses de çıkıyor. Öyle olunca hocaların da istekleri ve arzuları hepsinin birbirinden farklı. Ve sürekli savaş halinde olmak zorundasın yani. Belki doğru yapıyorsun ama kendi beğenmediği için bazen hoşuna gitmiyor.
Hmm, anladım. Peki stajlardan bahsettik. Stajlarla ilgili şöyle bir şey sorayım. Staj imkanları nasıl? Nerelerde staj yapabiliyorsunuz?
Söyleyeyim. Ee, birinci stajı bahsettim zaten. Onu okul ne derse onu yapıyorsunuz.
Aynen.
Sizinle birlikte ilerliyorlar zaten. İkinci stajı da kendiniz buluyorsunuz. Yani okul hiçbir şey yapmadı açıkçası bize. Biz kendi kendimize bulduk stajyerlerimizi. Ee, rica da etmedik. Belki buluyorlardır bilmiyorum da zaten Türkiye'de yaptığımız için
Hı hı.
fax çekiyorsunuz ya da işte Gidiyorsunuz, konuşuyorsunuz. Kabul aldığınızda geliyorsunuz buraya. Ee, önce hocalarınızın da kabul etmesi gerekiyor yapacağınız yeri. Yani ben burada yapacağım deyip gidip sonra belgenizi getiremiyorsunuz. Önce karar veriyorsunuz, belgeyi dolduruyorsunuz. Sonra Mimarlık Fakültesi rektörlüğü, dekanlığı neyse işte onlar da onaylıyorlar. O şekilde yapıyoruz.
Anladım. Peki şey de çok merak ediyor öğrenciler. Şimdi ben özel üniversitede mimarlık okuyorum. Staj yaptığım yer bununla ilgili ne düşünür? Öyle bir şey var mı yani, e, ayrımcılık?
Var biliyor musun? Var biliyor musun? Ben mesela e, son sene işte üçüncü sınıfta yani e, ofis stajına gittim.
Hı hı.
İşte bana şey dedi, e, gittim işte ki tanıdık yani, babamın tanıdığı. İşte hangi programları kullanabiliyorsun? Saydım, bir şaşırdı. Çünkü bizim okulumuz bu konuda çok iyi. Gerçekten bütün programları öğretiyor sana yani. Donanımlı bir şekilde çıkıyorsun okuldan. Allah Allah falan dedi. Sonra durdu şey dedi, hani özel okul ya, ben bir şaşırdım işte ben çünkü dedi yemin ettim çocuklarımı özel okula yollamayacağım dedi. Buraya dedi gelen öğrencileri biliyorum ben özel okuldan dedi. Ama benden çok memnun ayrılmışlardı mesela. <laughs>
Ama şöyle bir durum var ya, Türkiye'deki çoğu üniversiteye göre, özel üniversiteye göre, yani okulu yine öne katmak için söylemiyorum ama en azından bir şeyler konusunda imkanları iyi yani.
Ya mimarlık mimarlık konusunda ben inanılmaz iyi olduklarını düşünüyorum.
Öğretme şey konusunda.
Mesela lab, lablar çok önemlidir mimarlık fakültesinde ve bizim bir ton labımız var. Hiçbir zaman birine bilgisayar yetmediği olmadı yani. Hani ki bizim fakülte çok kalabalık bir fakülte bu arada. Yani Türkiye genelinde en çok öğrenci alan fakültelerden biri.
Hı hı.
Öyle olduğu için de hani e, genel olarak ama hiçbir sıkıntı çekmedim.
Hangi programları kullanıyorsunuz şu anda? Programlardan bahsetmiştin az önce.
Evet, şöyle bizim okulumuz e, bize AutoCAD'i öğretiyor.
Hı hı.
Zorunlu dersleri söyleyeceğim önce. AutoCAD öğretirler, üç D Max öğretirler. E, ondan sonra başka ne öğretirler? Açıkçası ikisini öğretiyorlar.
Photoshop da herhalde biraz.
Photoshop seçmeli var.
Seçmeli mi?
Evet. Revit seçmeli var. Ama zaten e, olay şu ki benim Bilkent'te okuyan bir arkadaşım vardı. Ee, çocuk şey dedi, biz dedi Revit almıyoruz. Ki Bilkent ne kadar iyi bir üniversite hepimiz biliyoruz.
Aynen.
Ama bizim okulumuz Revit'i sağlıyor. Ben Revit'i derste öğrendim. O çocuk YouTube'dan öğrenmiş. Seçmeli Revit bir, Revit iki var. İstediğiniz sürece alabiliyorsunuz onları ki Türkiye genelindeki büyük firmaların hepsi Archicad'de var bu arada. Ee, Revit kullanıyorlar ama.
Evet, kullanıyorum. Anladım.
Yani bir okulun Revit veriyor olması çok artı bir şey yani.
Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden bir mimar olarak sen mezun olacaksın zaten.
Alacağım.
Yani bu arkadaşlar da mezun olduktan sonra bu bölümle ilgili nasıl iş imkanları bulabilirler kendilerine?
Yani açıkçası Doğu Akdeniz'den mezun olup da e, genel olarak Türkiye'de bir sıkıntı var Samet. Yani deneyim istiyorlar. Ya bu mimarlık olsun, başka bir şey olsun fark etmiyor.
Her şeyde var aynen.
O yüzden Doğu Akdeniz'den mezun olmak açıkçası size çok garip ya bu eksiye düşürülmüş gibi algılanması ama çok daha donanımlısınız. Biz mezun olurken C V'mize bildiğimiz programları yazıyoruz. Bu çok önemli bir şey. E, öyle olunca da hani e, Programlar seni öne geçirirler ne kadar bildiğin ve bizim okulumuz bu konuda çok iyi olduğu için de hani bence birçok insanın önüne geçireceğini ben <laughs> düşünüyorum yani.
Hı hı.
Tabii ki Türkiye standartlarında iş bulmak zor zaten, durumlar da belli. İşte inşaat sektörü bilmem ne falan filan ama hani e, bu da, DAÜ'den mezun olmakla alakalı bir durum değil. Genel olarak sektörle alakalı bir durum.
Anladım. Yani senin bu bölümü tercih edecek olan kişilere verebileceğin tavsiye herhalde kendilerini sürekli olarak güncellemesi, geliştirmesi.
Geliştirmeleri. Sürekli. Yani çünkü mimarlık hiçbir zaman sabit kalan bir meslek değil. Her zaman yeni materyaller bulunuyor. Her zaman yeni teknolojiler bulunuyor. Yani onlara ayak uydurmazsanız bir yerde geri kala, kalabiliyorsunuz.
Kesinlikle yani. Yani
Ve hani kendinizi sürekli revize etmeniz gerekiyor.
kendinizi sürekli revize edin arkadaşlar. Revize. <laughs> Yani şey, update mi yapsınlar?
Geliştire ve update yapın kendinizi, güncelleyin.
Evet. Evet, en çok merak edilen yani klişe bir soru var artık, böyle bir klişeleşmiş mimarlık fakültesiyle ilgili. Projeleri hocaların tarafından parçalanıyor mu?
<laughs> Evet.
Öyle bir şey var.
Evet. Ama yani
Kaç projem parçalandı bugüne kadar?
da işte onu anlatacağım. Şöyle bir şey var arkadaşlar.
Ha, tamam.
Normal şartlarda bir mimarı, yani bize bir dönemde bir pro... Ha, bunu da söylemek istiyorum bu arada. Şöyle bir algı var. Sadece proje dersi alıyormuşuz gibi bir algı var dışarıdan. Sadece maket yapıyoruz, çizim yapıyoruz. Böyle bir şey yok.
Öyle değil miydi?
Öyle yok. Öyle bir şey yok. Şöyle bir şey var. Her bölüm gibi, mesela DAÜ'de her bölüm altı ders alır bir dönemde.
Aynen.
Değil mi? Biz de altı ders alıyoruz ve bunun sadece bir tanesi bizim...
Bizimki beş ders bu arada, böldüm kusura bakma.
Hı.
Sinema televizyon bölümünde beş ders alıyoruz dönemlik.
Biz altı alıyoruz.
Ortalama yaparsanız altı veriyorlar.
Tamam, biz altı ders alıyoruz ve şöyle bir şey var. altı dersten sadece bir tanesi o maket ve çizim dersi. Geri kalan beş dersi her dönem bizim proje dersimiz olur. Ama bu bir tane ders.
Hı hı.
Geri kalan hep teori dersleridir. Yani işte sayısallar, işte design teorileri bilmem ne, bir sürü dersimiz var, anladın mı? O yüzden şey gibi algılanıyor. Alt taraf işte çizim yapıyorlar, maket, öyle bir şey yok. Biz hem normal dersleri idare etmeye çalışıyoruz. Çünkü onlar senin projeni yönlendirip güçlendiren şeyler. Bir yandan da proje yapmaya çalışıyoruz. Ama bir dönemde bize verdikleri projeyi normalde e, hayatta, iş hayatında üç dört mimar yaparken bize tek başımıza yapmamız isteniyor projeyi şimdi. O yüzden sürekli hocalardan kritik alıyoruz. Yani hocam bu olmuş mu, bu olmuş mu? Şimdi sen maket yapıp götürdüğünde hoca atıyorum şurayı beğenmediğinde bunu kırıyor. Ama bunu sana anlatmak için kırıyor. Bak bu burada olmamış deyip kırıp başka yere koyuyor mesela. Böyle mi olsun, şöyle mi olsun, anladın mı? Yani bu şey gibi değil.
Anladım.
İşte iğrenç bu proje lanet olsun deyip kırmıyor bunu. Böyle bir şey yok.
Binayı söküyor, başka bir yere koyuyor falan, o tarz.
Ha mesela aynen, mesela bu bina burada olmamış buraya mı koysak falan diye sürekli bir yenileme var.
Tabii, tabii senin o an için gidiyor. Ben onu yapıştırmak için ne kadar uğraştım falan.
E tabii ki de böyle içim gidiyor ama sonuçta yani bunu ilk iki sene falan gerçekten bunun şeyini çok yaşadım. Ama sonradan dedim ki ya bizim için yapıyorlar bunu yani Bilmiyorum başka okullarda yapıyorlar mı ama bizim okulda hiçbir zaman ben hiçbir hocanın işte iğrenç deyip kırdığını görmedim. Hep hani daha iyisi olabilir diye anlatmak için yapıyorlar bunu.
Hmm.
Yani o yüzden maketlerimiz parçalanıyor falan, o hikaye biraz yani.
Şu bir de şeyden bahsetsene, gecenizin gündüzünüze karışma olayı.
Of. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ya dışarıdan çok biraz da şey geliyor bana açıkçası. Öf mimarlık çok zor, uyumuyoruz falan. Gerçekten uyumuyoruz. Yani tamam bakın çok daha zor bölümler, bölümlerin zorluklarını kıyaslamayacağım yani burada. Çok daha zor bölümler olabilir ama bence bizim bölümümüzün sı- sıkıntısı bizi hem mental olarak hem fiziksel olarak yoruyor olmaları.
Evet.
Yani çünkü diğer dersler mesela daha teori teori derslerin alan bölümler mesela mental olarak yoruluyorlar. Biz fiziksel olarak da çok yoruluyoruz.
Ya bak bizimki de öyle ama sizinkine nazaran şimdi şöyle, sinema televizyonla ilgili ben bir bilgi vereyim. Ee, hocalar bizi aşırı bir şekilde zorlamıyor. Yani burada aslında şey zorlamıyor diye sen e, gerekeni yapman lazım ki kendi üstüne çıkar. Bizimki mesela kolay bir bölüm. Gerçekten kolay bir bölüm. Hani bu zamana kadar hadi çekimlerde falan ister istemez zorlanıyorsun ama onun dışında hocaların böyle ekstradan bir zorlama şeyi yok. Ama mimarlık fakültesinde o var.
Var.
Aşırı bir zorlama var. Ama burada yani iş öğrenciye düşüyor.
Psikolojik.
Kendini ne kadar zorlarsan üniversite okuduğun dönem içerisinde bittikten sonra o kadar hızlı ilerlersin yani.
Tabii ki de.
Hani öyle bir sistemde. O şekilde ama sizin bölüm daha böyle bir zorlayan. Ben, ben çok gördüm yani arkadaşlarımdan.
Ya tabii ki ben mesela abim hiç şahit olmamıştı. Geçenlerde buraya geldi. Benim de o zamanlar teslim haftamdı.
Hı hı.
Ee, ve dedi ki sen üniversiteye çal yani üniversiteye böyle çalışsaydın şu an çok başka yerlerde olabilirdin. Dedim haklısın. Gerçekten haklısın.
O da muamma ya. Hani Türkiye'deki, ya şimdi eleştireceğim ama üniversite sınav sistemine göre hani hazırlanıyor.
<laughs> Çok saçma.
Çok ben bence de saçma. Yani bu konuda çok eleştirebilirim.
Saçma. İnsanların zekasını ve yeteneklerinin böyle e, şey oluyor olması çok saçma.
Kesinlikle bak. Kesinlikle. Bak bana yıllarca mesela ben sözelciyim.
Belirleniyor olması.
Bundan <laughs> utanmıyorum, utanmayarak söylüyorum.
Utanacak bir şey yok.
Ha ama işte bizim sistemimiz buna itiyor.
Bu yetenektir.
Ben sözelciyim ve matematik yapamadığım için başarısız bir öğrenci kriterine giriyorum. Mesela arkadaşlarım tarafından ya da hocalarım tarafından ben matematik yapamadığım için hep böyle bir başarısız yani. Hep böyle bir aşağıya alma şeyi vardı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Ben mimarlık okuyorum. Mimarlık biliyorsunuz M F bölümü. Bizim de var matematik yapamayanlar. No, yani e, e anladın mı? Bunun bununla alakası yok. İnsanların yetenekleri farklıdır. İnsanların eğilimleri farklıdır. İstemeyebilir, anladın mı?
Evet.
Senin bölümün matematiği gerektirmiyor. Bu kadar basit.
Kesinlikle. İşte ben niye matematikle uğraştım mesela sorguluyorum.
E mesela yani bu çok saçma bir şey.
Üniversiteden mezun olacağım şu anda ve ben gördüğüm matematiği neden gördüğümü ve şöyle bir psikolojik bir durum yaşadım. Örnek veriyorum, üniversite sınavında ben dört tane, dört, o zaman dört yanlış mı doğru götürüyordu, üç yanlış mı?
Üç mü dört müydü?
üç ya da dört.
Hatırlamıyorum ya.
Hatırlamıyorum yani. dört tane işaretlediysem zaten üç yanlıştı, birini götürmüştü. Yani bu ama bende şey yarattı mesela, anladın mı?
Ama işaretlemek zorundaymışsın gibi hissediyordun değil mi?
Evet, evet. Yani öyle bir sıkıntı var.
Yani çok saçma. Evet ama Yani bilmiyorum.
Yani neyi değiştirir bilmiyorum ama bizim gördüğümüz oydu. Yani şu an üniversiteyi bitireceğiz ve bunların üniversite sınavının hiçbir anlamı yok yani.
Hiçbir işe yaramadı.
Öğrendiğimiz hiçbir şeyi hatırlamadık.
Arkadaşlar ben o kadar limit türev integral çözüp girdim. Hiçbirini görmedim mimarlık fakültesinde yani.
Ya mesela enlem boylam hesaplama vardı. Dağlar denize paralel bilmem ne. Yani yok şu anda. Gitti hepsi.
Herkes aslında bölümü, yani istediği bölüme, gerçi o zamanlar da hani bilmiyorum. Ben mesela çok nettim ne istediğime.
Hı hı.
Ama net olmayan insanlar da vardı. Şimdi şey desek o da farklı olacak. Hani herkes eğilimine göre gitse falan. Bu sefer eğilimleri insanların değişebiliyor.
Evet.
Bu konuda da hak veriyorum yani.
Ya o konuda da doğru.
Ama ben şeye çok gerçekten çok kız-, kızdığım bir konudur. Yani ben M F olmama rağmen. Matematik yapamıyor salak. Ne, yani, anladın mı?
Bu cümleyi çok duymuşumdur mesela.
Yok öyle bir şey.
Çok duymuşumdur ben bunu. Diploma olayına girelim biraz. Bizim okul mavi diploma da veriyor ayrıyeten.
Evet.
Bu durumu biraz anlat bakalım. Mimarlık açısından nasıl bir avantajı var?
Anlatayım. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, mavi diploma ne? Onu, ondan bahsedelim önce.
Aynen.
Mavi diploma... <laughs> Samet çok kımıldama bak yine bir kaza çıkacak.
Ya ama sandalye çok sıkıntılı.
Eğilip durma.
Ben buradan şeye kadar gidiyorum.
E gitme.
Arkadaşlar mavi diplomayı anlatıyor şu anda İlayda. Mimarlıkla ilgili bana gelen soruları İlayda cevaplayacak. Yani direkt sana yönlendiriyorum.
Tabii altına arkadaşlar altına yorum <laughs> yaparsın.
Şey yazacaklar. İlayda abla, İlayda abla bana yardım et abla.
Geçen bana İlayda abla yazmış biri. Tamam yirmi üç yaşında olabilirim ama abla oldum değil.
Ne abla, abla olduk. Yok şu an. Yaşlandık artık. Farkında mısın? Yaşlandık.
Farkındayım, mezun oluyorum, farkındayım.
Mezun, üniversite mezunuyuz ha. Yaşlandık, bitti artık yani. Bitti.
Gidiyoruz buradan. <clears throat> Arkadaşlar mavi diploma e, Avrupa'da geçerli, birçok ülkede geçerli bir diploma.
Mavi diploma diyor.
Tabii bunun ayrı bir ücreti var bu arada, biliyorsun değil mi?
Nasıl ya?
Diplomaya ayrı para, mavi diplomaya ayrı para, para veriyorsun.
İngilizce okuyanlar da veriyor.
<laughs> Veriyoruz. Biz de para vereceğiz bu arada. Bunu söylemek isterim. <laughs> Özel okulda okumanın problemleri.
Gider ayak yine bak.
Damn. Bayağı da artmış bu arada diploma parası, neyse.
Neyse.
Ee, böyle bir sistem var. Mimarlıkta da var bu sistem, mavi diploma. Mimarlığın başka bir artısı daha var. Biz birkaç sene, bayağı sene önce mi ne?
Hı hı.
altı yedi sene önce mi ne?
Evet.
Amerika'dan gelmişler ve de, Amerika'da geçerli bu arada galiba. Öyle biliyorum. Ee, Amerika'dan gelmişler ve Amerikan denkliği sistemine geçmişiz.
Hı hı.
Ee, bütün içeriğimiz değişmiş, ders içeriğimiz. O yüzden böyle anamız ağlıyor biraz da. O yüzden her sene de gelip kontrol ediyorlar. Onların istediği şekilde mi ilerliyoruz diye. O yüzden bizim diplomamız Amerika'da da geçerli.
Anladım.
Böyle de bir havamız var.
Güzel.
Daü mimarlık olarak.
Yani başka bir şey var mı? Peki eklememiz gereken? Benim şu an sorularım bitti. Ama ayrıyeten söyle.
Benim söyle- söylemek istediklerim var.
Tabii onları da dinleyelim, alalım.
Ee, sakın gelme. <laughs> Yok yok. Şöyle bir şey var. Mimarlık çok zor bir bölüm. Gerçekten zor bir bölüm. Bazen hayatınızdan çok fedakarlık yapmanız gereken bir bölüm. Arkadaşlarınızdan.
Ama ileride de güzel yaşanabilecek bir bölüm.
Evet, dışarı çıkmanızdan ama bunu idare de edebilirsiniz. Yani bu şey değil, hani zamanınızı biraz iyi kullanabilmeniz lazım. Böyle her gün sabahlıyoruz diye de bir şey yok açıkçası.
Teslim zamanı öyle oluyor. Mesela şu an burada video çekebiliyorum.
Bence onu şöyle düşünüyorum. Şöyle düşünüyorum. Benim arkadaşım da Kayseri'de Erciyes'te okuyor mimarlık. Daha bir kere sabahlamadım bugüne kadar. Ama o biraz sistemli ilerliyor. Mesela eline bir proje geldiği zaman hemen yavaş yavaş yapıp bitiriyor mesela.
Evet yani öyle zaten, öyle olmalı da zaten.
Galiba mimarların çoğu bugünün işini <laughs> yarına...
Aslında o değil biliyor musun? Biz son dakikaya kadar sürekli bir şey çıkıyor. Şimdi proje dediğimiz şey biz finalde bile teslim ettiğimizde daha bitmemiş oluyor.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi bir projeyi normalde beş mimar yaparken biz bir mimarmış gibi düşünülüp birim bir tanemiz yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bizim yaptığımız proje yirmi bin metrekare. Ben nasıl yapayım tek başıma?
Evet.
Bitmiyor. Bu sorun bu bence biliyor musun? Hiçbir zaman bitmiyor. Şurası şöyle mi olsun, burası böyle mi olsun? Sürekli bir değişim, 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 değişim.
Ya tabii canım, ben bile kaç defa şahit oldum. Ya o yapıştırıcının kokusu bile <laughs> ayrı bir kafa yaratıyor.
Rezalet. Ben, ben zehirlenmiştim biliyor musun birinci sınıfta ondan. Hastaneye falan kaldırdılar beni şakasız.
Ciddi misin ya? Oha.
Evet.
Ya işte görün, bu tarz şeyleriniz de var.
Ee, yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Gerçekten zor bir bölüm. Sev, yani sevmiyorsanız ve hani aa mimar olayım işte sonra müteahhit olurum falan bir kafanız varsa sakın gelmeyin. Yani sevmeden yapılmayacak bir bölüm.
Evet.
Ama daü mimarlık bence Türkiye'de çok iyi yerde bir, bir okul. Yani DAÜ'nün mimarlığı gerçekten çok iyi. Yani gerçekten çok iyi.
Peki şu anda seni izleyen, yeni bu bölüme hazırlanan arkadaşlara neler tavsiye edersin, neler önerirsin? Yani bu beş senelik süreci nasıl değerlendirsinler?
Ben size şunu söylemek istiyorum. Birincisi e, sürekli eleştirileceksiniz. Buna hazırlıklı olun. Ama eleştirilmeniz demek kötüsünüz demek değil. Ben şeyi bilirim. Hocalar eleştirdi, eleştirdi. Çocuk A aldı mesela, anladın mı? Ya bu, bu buna göre ilerleyen bir sistem değil. Sizden sürekli yarış halinde olacaksınız. Buna da hazırlıklı olun. Yani ister istemez sizi bir yarışın içine sokuyorlar. Onun projesi şöyle, seninki nasıl böyle bilmem ne falan. Hani kendi kendinizi de bu yarışın içine biraz sokuyorsunuz açıkçası. Hani en yakın arkadaşıyla kavga edenleri falan biliyorum. O yüzden hani bunlara hazırlıklı olun. Maddi olarak çok zor bir bölüm.
Da, hah, ona değinmedik.
Yani maddiyatı gerçekten büyük problem.
Evet.
Çünkü çıktı paraları, maket paraları, lazer paraları, her kritiğe çizim götürüyorsunuz. Her kritik ayrı bir şey. Yani gerçekten maddi olarak da çok büyük sıkıntısı olan bir bölüm.
Peki ortalama bir fiyat verebilir misin ileride aylık mesela?
Ya ben sana şunu söyleyeyim. Jürilere ben beş yüz lira kafadan veriyorum sadece jüri olduğunda.
Kaç euro var senede?
Ee, bizim dört jürimiz var. Ee, interim, midterm, pre-final, final dört tane jürimiz var. Ee, ama hani düşün işte yani iki buçuk milyar sadece jürilere gidiyor bir dönemde.
Maşallah.
Ve onun dışında
Dördüncü sınıfta daha fazla jüri yok mu?
Aa, ama ş- e, doğru. Dördüncü sınıfta iki haftada bir jürimiz var. Bitirme, daha doğrusu şöyle bitirme graduation project var.
Şaka yapıyorsun ya.
Graduation'da şu an ben benim aldığım. Tabii biz şu an vermiyoruz.
Hı hı.
Koronadan dolayı. Ama e, iki haftada bir jürimiz var dördüncü sınıfta. İki haftada bir sürekli böyle bir şey yapıyoruz. Ama haftada iki ders zaten. Proje dersleri, sadece proje dersi için söylüyorum. Orada diğer derslerin de bir sürü işi var. Hani Açıkçası. O yüzden maddi olarak e, ayda bayağı buluyor Samet ya. Bir, bir, bir buçuk, bir buçuk kafadan gider yani. Rahat gider.
Yani dört seneye yaysan ortalama ne yapar?
Rahat. Çok para.
Çok para değil mi?
Çok para yapar. Bir de e, ben mesela üniversite birde bir bilgisayar aldım. O zamanın iyi bilgisayarlarındandı.
Hı hı.
E, ve onunla devam ettim yoluma. Gerçekten yani paranıza kıyın. Üniversiteye başlarken iyi bir bilgisayar alın. Yani bu şekil şukul falan değil ama gerçekten mimari açıdan size götürebilecek bir bilgisayar alın. İyi yaşa.
Pardon.
Mesela ben MacBook istiyordum çok ama hocalarım mesela bana Asus'u önerdiler. Asus çok daha iyi falan diye. Bunu araştırın yani şu anki şeyi bilmiyorum ama
Hı hı. Evet. Yani yine önerebileceğin, tavsiye edebileceğin Asus mu?
M S I.
M S I.
Evet. Yani ikisini bizim Monster'da kullanıyorlar oyun bilgisayarı.
M S I. Hı hı.
Yani bunlar falan iyi hani e, gerçekten sizi yarı yolda bırakmaması çok önemli bilgisayarın ya.
Evet.
Çünkü yok, mahvolur hayatınız.
Yani gidip ucuz bir şey alıp çöp olacağına aynen. Bir kere bir kere yanın <laughs> dört sene, dört sene, beş sene götürür yani sizi.
Gerçekten mahvolur. Bir kere yanın, bir daha da yanmayın. Projelerinizi kaydetmeyi unutmayın. Ee, ben ve yakın arkadaşlarımın başı çok ağrıdı bu konudan dolayı. O yüzden bu konulara dikkat edilmesi gerek.
Evet. Başka eklememiz gereken bir şey var mı?
Benim yok sanırım.
Yani eğer olursa arkadaşlar gözümüzden kaçan, sizin merak ettiğiniz, aşağıya bunları yorum olarak yazın.
Yazın. Yazın.
Ee, aynı şekilde İlayda'nın Instagram hesabını da ben açıklama kısmına bırakacağım.
Cevap veririz.
Ona da oradan ulaşabilirsiniz. Videoyu izleyip abone olmayı da unutmuyoruz.
Beğenin. Aa, bu arada şey de söyleyebilirler. Başka hangi meslekleri, yani hangi bölümleri istiyorlarsa söyleyin. Çünkü çevremiz buluruz yani geniş.
Ha evet. Aynen. O, yani düşünüyorum zaten diğer bölümlerle de şey yapmayı. Siz de işte ben bu bölümü istiyorum, bu bölümle ilgili bir video çeker misiniz gibi yorumları da aşağıya belirtmeyi unutmayın. İzledikleri için teşekkür ediyoruz arkadaşlara.
Çok teşekkür ediyoruz sonuna kadar izledikleri için.
Ben de bugün gelip burada bana yardım ettiğin için, tecrübelerini paylaştığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bu arada bir şey söylemek istiyorum ya, bu sıcakta niye deri sandalyeye oturttu?
Ha. E, anca prodüksiyon bu kadar.
Aa, öleceğim ya, sırtım ya.
Doğu Akdeniz Üniversitesi, bak gör buradan.
Dayı. <laughs> Hazır mıyız dayı?
Burada reklamını yapıyoruz bir yerde.
Bir şey söyleyeceğim, anlattın mı bahar şenliklerini falan?
Onlara gireceğim sonra. Hepsi seri seri, sıra sıra.
Kestik mi?
Kestik mi?
Kestik ha.
Kestik.